Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 5 Mart 2021 günlerden Cuma, saatlerimiz 16.09'u gösteriyor. Öncelikle bütün arkadaşlarımın cuması mübarek olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir cuma günü temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Akabininde biliyorsunuz cumartesi günü geliyor, hafta sonu geliyor. Hafta sonları kısıtlamasında bu hafta bir ilke geçildi. 14-15 haftadır cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı vardı. Bu hafta cumartesi günü serbest oldu. Sadece pazar günleri yine kısıtlama devam edecek. Hepinize güzel bir hafta sonu dilerim arkadaşlar. Umarım şansımızın da bol olduğu çok güzel bir cumartesi, çok güzel bir pazar günü olur. Bugün gündüz programı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak altı koşuluk programla başlıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk güzel bir program mevcut sevgili yarışseverler. İzmir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan ücretsiz YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza destek bekliyorum. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan duyarlı olmalarını, YouTube kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum. Ayrıca sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak anlaşılır bir dilde sıralı olarak vermekteyim. Her gün küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizim oluyor. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda küçük harflerle okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz sevgili yarışseverler. Diyerek ben İzmir At Yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar, İzmir'de 7 koşuluk bir program var demiştik. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin kısa mesafede 1200 mesafe kumda hız yarışı olacak. Handikap 15 yarış.
Akşam saat 18.30'da start alacak. Burada öncelikli ismim buraya çok yarış seçe seçe geldi. En az bir 5-6 yere kaydı vardı. En son burayı tercihledi. 61 kilo sikletine rağmen Lionheart temsilcisi 1 numaralı Lord Admiral. Esasen çok kaliteli bir isim arkadaşlar. Bugün ağır kilosuna aldanmayalım. Bugün öncelikli isim olarak 1 numaralı Lord Admiral'ı Alican İnci idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim bir isim var. Özellikle son yarışlarındaki aksiyonlarını çok beğendiğim Aprove temsilcisi 8 numaralı Rocky Boy isimli safkan. Bugün 50 kilo sikletini avantaja çevirebilir. Ahmet Oluk idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numaralı She's My Baby, 3 numaralı Gainmate, 5 numaralı Gold Blue ve son isim olarak da 7 numaralı Wild Ocean isimli safkanlar sırasıyla bütçe durumunuza göre değerlendirebileceğiniz safkanlardır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışta devam edecek. Esasen burada içimden çok bank olarak vermek istediğim bir isim var. Özellikle gelin kızın tayı olması 5 numaralı Goben arkadaşlar, bir gelin kız temsilcisi, anne kanattığını çok beğeniyorum. Baba zaten tartışmasız isim Turbo. Biliyorsunuz Turbo'nun kalitesi malum arkadaşlar, Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük Arap safkanlarından, bana göre Tunca'dan sonra en büyük Arap safkanı. Çünkü Tunca koşmuş olduğu 17 diye hatırlıyorum. 17 koşunun 17'sinden de birincilikle ayrılmasını bildi. Ben bugün 5 numaralı Goben'i birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Özellikle bu safkana hep söylerdim. İyi bir adam binse, hep Gökhan Kocakaya binse, Halis Karataş binse derdim. Bugün ilk defa üzerinde güzel bir adam görüyorum. Güzel bir jokey arkadaşımızı görüyorum. Bugün 5 numaralı Goben'i ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 5 numara Goben'in hayal kırıklığı yaratması durumunda kalitesiyle bu gruptan üstün gördüğüm 3 numaralı Baba Erdinç. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde ilk iki safkan içerisinde bulunmalı. Yani burası 5-3 olarak değerlendirilebilir. Yine bütçe durumumuza göre 2 numaralı Bütün Ay, yine 4 numaralı Demir Bars, yine 6 numaralı Has Karacı ve 1 numaralı Atik Soylu sırasıyla bütçe durumunuza göre altılılara yazabilirsiniz. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışıyla devam edecek. Burada iki safkan özellikle Bana göre gruptan biraz daha kaliteli, grubu ayırmış görünüyor. 1 numaralı Yıldız Tozu, özellikle anneden Come On Grants gibi bir safkanın torunu olan baba Winner Welser, yani Alman pedigrili, Alman menşeili 1 numaralı Yıldız Tozu bugün Özcan Yıldırım idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 4 numaralı No Negret, özellikle sondan bir önceki yarışında gerçekten çok beğenimi kazanmıştı. O aksiyonları, o beden dili, o gün Nevzat Avcı arkadaşımız biniyordu. Yani şunu ifade edeyim, bugün Nevzat Avcı arkadaşımız 4 numaralı No Negret'e binseydi ben bugün banko olarak verirdim bu grupta. Gerçi son yarışı da sert grupta koştu. Sanırsam kısa vade 6 yarışta boy gösterdi. Sert rakibine geçildi. Bugün 4 numaralı No Negret yine 1 numaralı Yıldız Tozu'na sıkı rakip olacak isimdir. Bana göre burası iki safkan yeterli gibi görünüyor arkadaşlar. Burayı ben 1-4 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak. Maiden yarışı devam edecek. Arkadaşlar burada da 1 numara Jutenium isimli safkan öncelikli beğenimi kazanan isim oldu. Bugün Muhammed Mirbilgin idaresinde Derviş Ağa temsilcisi ilk şanslı safkanım olacak. Yine 4 numaralı Ufuk Baba. Özellikle arkadaşlar safkanın yarışları kötü. Çimde koştuğu yarışlarda bir 7 bir de 0 çekti. Ama özellikle işlerinde kumda yaptığı galoplarında binli bir 0-3 gibi yani güzel galoplarıyla dikkat çeken bir isim. Bugün kumda farklı koşacağım izlenim veriyor. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde bu safkanı dikkat diyerek ikinci şansı vereceğim. 1 numaralı Jütenyum'a ilk rakip olacak isimdir. Yine 3 numaralı Rüzgar Çocuk. İlk 3 safkan içerisinde bulunması gereken bir diğer isim ve 6 numaralı Grand Storm isimli safkanlar da bugün benim ilk 4 safkan içerisinde yazacağım isimlerdir. Yani burayı 1-4 ya da 1-4-3 şeklinde değerlendirebiliriz. Sürpriz arıyorsak 6 numaralı Grand Storm isimli safkanda altılılarımıza yazabiliriz. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 9 yarışı. Ülkemizin cennet köşelerinden biri Pamukkale. Evet arkadaşlar, ülkemizin tarihi yerlerinden biri Pamukkale adına düzenlenmiş Pamukkale koşusu 126 bin lira değerinde De bir yarış. Özellikle Can Kardeşler isimli safkanla anneden kardeş olan Sayın Muzaffer Can'a ait 5 numaralı Kardeş Can son koşmuş olduğu yarışlarda Gökhan Kocakaya idaresinde safkan kendisini buldu. Bu safkan sıkmadan, üzülmeden her grupta koşarak, handikap şartlı gruplarda koşarak buralara kadar geldi. Bana göre pişti. Gerçekten iyi bir safkan. Özellikle Gökhan Kocakaya arkadaşımız safkana çok iyi biniyor. Ben bugün bu mesafede 5 numaralı Kardeşcan'ın bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve günün banko ismi olarak altılı Ganyan'ın 5. ayağında Kardeşcan'ı Gökhan Kocakaya idaresinde banko ismi olarak öneriyorum 5 numaralı Kardeşcan'ı. Ve altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimizden sonra, evet son ayak analizimizi yaptıktan sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimiz olacak sevgili yarışseverler. Yine tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben Altılı Ganyan'ın son ayağı. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada yine çok beğenimi kazanan bir isim var. Özellikle bugün bu yarışı kazanmasını beklediğim bir isim. Yani çimde daha da iyi gitmesini beklediğim. Özellikle medyanın anne tarafından torunu olan Kaneko temsilcisi 8 numaralı First Smile isimli safkanı ben bugün bu koşuda birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine beğenim kazanan bir başka isim Luxor temsilcisi King Jackson. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak 3 numaralı King Jackson'da 8 numaralı First Smile isimli safkana ilk rakip olacağını düşünüyorum. Yine 2 numaralı Asiyesan safkan da güzel bir pedigriye sahip, özellikle çim tecrübesi olan bir isim. Koşmuş olduğu çim koçlarla çime yatkınlığını kanıtladı. Bugün 3. şanslı safkanım olacak. Yine 9 numaralı Speed Rock, 5 numaralı K of Love, 6 numaralı Pasta Paris ve 1 numaralı Kızım Ela isimli safkanları sırasıyla bu koşuda öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim Evet, programın ikinci koşusuyla başladı altılılar. 1 numaralı Lord Admiral, yine 8 numaralı Rocky Boy, 2 numaralı She's My Baby, 3 numaralı Gain Mate, yine 5 numaralı Gold Blue isimli safkanlara yer vereceğim. Bir safkan çaldım buradan. Altıgan ikinci ayağında 5 numaralı Goben, 3 numaralı Özerdinç ve 2 numaralı Bütün Ay isimli safkanlara yer vereceğim. Burada altılılar tam yarı yarıya düştü arkadaşlar. 5-3-2 şeklinde değerlendirdim. Altıgan 3. ayağında 1 numaralı Yıldız Tozu ve 4 numaralı No Negret isimli safkanlara yer vereceğim. Altıganın 4. ayağında 1 numaralı Jutanium, 4 numaralı Ufuk Baba, 3 numaralı Rüzgar Çocuk ve 6 numaralı Grand Storm isimli safkanlara yer vereceğim. Altıganın 5. ayağında 5 numaralı Kardeşcan yine bir başka bankomuz olacak. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında yine 8 numaralı First Smile, 3 numaralı King Jackson, 2 numaralı Asiyasan, 9 numaralı Speedy Rock, evet 5 numaralı K of Love ve 6 numaralı Pastı Paris isimli safkanların yanına bir de 1 numaralı Kızım Ela'dan yazılır sevgili yarışseverler diyerek ben 7'li plase analizlerime geçiyorum. Yedili plaseler programın birinci koşusuyla başlayacak arkadaşlar. Yedili plaselerimizin ilk ayağında ben 1 numara Serpinti esasında yeterli görüyorum ama aprantisinden biraz çekiniyorum. 1 numaralı Serpinti ve 3 numaralı Innovation arasında bir yarış bekliyorum. Evet, bu koşuda yine 4 numaralı Hayrişim de yazacağım. Burada iki misli yapalım yedili plaselerimizi. Yedili plaselerimizin ikinci ayağında 1 numaralı Lord Admiral, 8 numaralı Rocky Boy, 2 numaralı She's My Baby ve 3 numaralı Gain Mate isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin 3. ayağında 5 numaralı Goben ve 3 numaralı Özerdinç. Yedili plasemizin 4. ayağında 1 numaralı Yıldız Tozu bankomuz olacak. Yedili plasemizin 5. ayağında 1 numaralı Jütenyum, 4 numaralı Ufuk Baba ve 3 numaralı Rüzgar Çocuk. Yedili plasemizin 6. ayağında 5 numaralı Kardeş Cantek ve yedili plasemizin son ayağında 8 numaralı First Smile ve 3 numaralı King Jackson isimli safkanlara yer vereceğim. İki safkanla değerlendireceğim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.